Kur'an ı Kerim'i Cenab-ı Allah okumayı bizlere emretmiş. Dolayısıyla yanlış okurum, tam harfleri yerinden çıkartamam, belki bu tür yanlışlıklar sebebiyle anlam bozulması olabilir ve sevap yapacağım diye günah işlerim türünden bir endişeyle bir Müslümanın Kur'an okumayı terk etmesi doğru değil. Evet. Cenab-ı Allah la yukellifullahu nefsen illa vus'aha, her kişiye gücünün yeteceği kadarını yüklemiştir. Herkese gücünün yettiğinden soru sorulacak ve hesabı da bu cihetle olacaktır. Dolayısıyla bizden gayret etmesi başarıya ulaştıracak olan Cenab-ı Allah'tır. Ve Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hususta Kur'an ı Kerim'i zor okuyan kimselerin iki sevap kazanacağını, وَالَّذ۪ي يَتَتَعْتَعُ diyor. Yani t, t, t böyle heceleye heceleye zorla okuyan bir kimsenin iki sevap kazanacağını söylüyor. Bunlardan birincisi Kur'an ı Kerim'i okuma sevabı, ikincisi de Kur'an ı Kerim'i okurken çektiği zahmettir. Yani bu zahmetine karşılık da Cenab-ı Allah ona bir mükafat verecektir. Bu yüzüyle yüzümüzün aydınlığı olacak olan Kur'an ı Kerim okumayı ihmal etmememiz, hatta bunu bir fırsata çevirmemiz gerekir. Bu halde okuduğumuza iki kat sevap Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle verileceği beyan ediliyor. Bu yüzden de Kur'an ı Kerim okumayı ihmal etmememiz, okuduğumuz yanlışları da Cenab-ı Allah inşallah melekleri vasıtasıyla düzelttirecek ve bize yanlış değil doğru okumuş sevabı Cenab-ı Allah lütfedecektir. Kur'an ı Kerim ayetlerine baktığımız zaman Cenab-ı Allah buyuruyor ki Estağfirullah, İnnellezîne yetlûne kitâballah, Allah'ın kitabını okuyanlar, ve akâmus salâh, namazlarını dosdoğru kılanlar, ve enfekû mimmâ razaknâhum sirran ve alâniyeten, ve kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli ve aşikar infak edenler, yercûne ticareten len tebûr, onlar kaybetmesi olmayan büyük bir ticareti umuyorlardır. Liyuveffiyehum ucurahum ve yezidehum min fadlih, Cenab-ı Allah onlara ücretlerini verecek ve fazlından da fazlasını verecektir. Yani amellerinin karşılığı olan ücretleri alacaklar. Okurken bir zahmet çekiyor, zorlanıyor.
Millet bir sayfayı bir dakikada okuyor ama hacı amcam, hacı teyzem 10 dakikada, 15 dakikada okuyor.
Evet.
Dolayısıyla bir zahmet çekiyor. O zahmetinin karşılığını alacak. Artı Cenab-ı Allah fazlından artı mükafat verecek. Burada çalışmamızın karşılığı olan, amelimizin karşılığı olan ücret, bir de ilave bir prim söz konusu. O ilave ile ilgili yine Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Cenab-ı Allah buyuruyor ki لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةً. Güzellik yapanlara hüsna yani cennet var ve bir de fazlası var. Nedir o fazlası? O Cenab-ı Allah'ın cemalini seyretmektir. En büyük sevap, en büyük mükafat budur. Perde kalkacak ve Cenab-ı Allah'a cennette seyretme imkanı bulacaklardır. Bu noktada İmam Müslim Hazretleri'nin rivayet ettiği bir hadisi şerif var. Sahabe efendilerimizden Suhayb radıyallahu anh rivayet ediyor. Buyuruyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuştur. İzâ dakhala ehlul cenneti el cennete yekulullahu teala eturidûne şey'en ezidukum. Cennet ehli cennete girdiğinde Cenab-ı Allah seslenecek cennetliklere. Bir şey ister misiniz size ziyade edeyim? Diyecekler ki Ya Rabbena elem tubeyyid vucuhena, Ya Rabbi yüzlerimizi ağarttın, bizi cennetine soktun, bizi cehenneminden kurtardın, daha ne olsun diyecekler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki feyukşeful hicab, birden perde kalkacak. Fema u'tu şey'en ahabbe ileyhim minen nazari ila rabbihim tebareke ve teala, ve Cenab-ı Allah'a bakmaktan daha güzel hiçbir şey kendilerine verilmemiş olduğunu anlayacak ve göreceklerdir. Bu mükafatı Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okuyanlar elde edeceklerdir. Ancak unutmadan hatırlatalım ki bu okumak sadece tilavet etmek, lafzan okumak değil, amel cihetiyle de okumaktır. Evet. Nitekim Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim karşısında Müslümanları, insanları üç kısıma ayırarak Kur'an-ı Kerim'i okuyan ve okumayan Müslümanlar olarak bir tasnifte bulunuyor. Buyuruyor ki Cenab-ı Allah فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ. Bu okuduğumuz ayetlerin devamında ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا. Sonra kitabı kullarımızdan seçtiklerimize miras olarak verdik. Bu kitaba miras olarak biz işte atadan babadan Müslüman olarak doğduk elhamdülillah. Ve o da ayrı bir fazilet noktası. Yani bir babanın, bir annenin ölürken çocuklarına Kur'an miras bırakması.
Yani bu iki türlü olur. Bir, kendi okuduğu Kur'an'ını ki onunla bir bütünleşme meydana gelmiştir. Bir bütünlük hasıl olmuştur. İşte evladım, ben bu okuduğum mushafı sana emanet ediyorum. İnşallah bundan sen okumaya devam edersin. Bir de Kur'an kültürü çocuğuna Kur'an öğretmiştir. Onu miras olarak bırakır. İşte bu şekilde Kur'an'ı miras olarak alan kimseler feminhum zalimun li nefsihi, bunların içerisinde kendisine zulmedenler vardır. Yani Kur'an ı Kerim'le amel etmeyen, onun yasaklarına, onun emirlerine riayet etmeyenler vardır. Ve minhum muktasit, kimi de orta yoldadır. Bunlar Allah'ın farzlarını yerine getiriyordur. Kur'an ı Kerim'in bizlere yükümlü tuttuğu farzları yerine getiriyor, yasaklardan kaçıyordur. Ancak bununla yetiniyor, bir artı bir şey yapmıyordur. Bunlar işte kitabı sağ elinden verilecek olanlardır. Ve minhum sabiqun bil hayrati bi iznillah. Kimileri de vardır ki onlar Allah'ın izniyle hayırda yarış halindedirler. Onlar farzların ve yasakların yanı sıra şeriatın her türlü emrini yerine getiren, her türlü sünneti, edebi titizlikle ifa eden kimselerdir. Nitekim bu konuda Hz. Muaz Efendimiz radıyallahu anh Hz. Peygamber Efendimiz'e soruyor, ya Resulallah diyor, beni cennete koyacak ve cehennemden uzak tutacak bana bir amel göster diyor. Efendimiz de diyor ki لَقَدْ سَأَلْتَ عَنْ عَظِيمٍ وَاِنَّهُ لَيَسِيرٌ عَلَى مَنْ يَسَّرَهُ اللّٰهُ عَلَيْهِ. Çok büyük bir şeyi soruyorsun diyor. Ama bu aynı zamanda da Allah'ın kolay kıldığı kimseler için de çok kolay bir şeydir. Nedir insanı cennete koyacak olan, cehennemden kurtaracak olan? Ta'budullah ve la tuşriku bihi şey'en. Allah'a ibadet edersin, Allah'a şirk koşmazsın, namazını kılarsın, zekatını verirsin, Ramazan orucunu tutarsın ve Allah'ın evini yani Kabe'yi hac edersin, ziyaret edersin. Peşinden de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Ela edulluka ala ebvabil hayri, sana hayır kapılarını göstereyim mi? Haliyle Muaz Efendimiz evet ya Resulallah bana hayır kapılarını göster deyince Efendimiz buyuruyor ki onlar nafilelerdir diyor. Sen nafile ibadetleri yaparsan bütün ilahi hayırların kapısı sana açılır. İşte bu üçüncü sınıf olan hayırda yarışan Müslümanlar her türlü hayır kapısına tevessül eden kimselerdir. Bunlar Allah'ın Hadisi kutsi'de ifade edildiği şekliyle kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşır, yakınlaşır, nihayet ben onu severim diyor. Ben onu sevdiğimde de işte onun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli ilahirihi. Hadisin tamamını okumak belki vakit olarak yetmeyecek burada. Bu noktada da Kur'an ı Kerim'i okumayı bırakmamak gerekiyor. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a en sevimli amel nedir diye soruluyor bir defasında. Buyuruyor ki Efendimiz, bu amel ellezî yadribu min evvelil Kur'ani ila ahirihi kullama halla irtahale. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyan kimsenin yaptığı amel Allah katında en faziletli olan ameldir. Bu kimse her konduğunda tekrar göçüyor. Yani konup göçer ünvanını Hazreti Peygamber Efendimiz buna veriyor. Bunun anlamı şu, her hatmi bitirdiğinde tekrar hatme başlıyor. Evet. Onun için alimlerimiz diyorlar ki hatmi bitirdiğinde bir kimse Fatiha'yı ve Bakara suresinin ilk ayetlerini okumalı. Böylelikle işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kullama halla irtahal müjdesine nail olabilsin. Yani her hatmi bitirdiğinde yeni hatme başlıyor. Bu şeytanı da çok kızdıran bir ibadettir. Allah Allah diyor, ben hatmi bitecek, rahatlayacak zannediyordum. Adam tekrar bir hatme başladı.